Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel yeni kazak örgülerinde yelek, hırka gibi tüm örgülerinize yakışacak güzel bir örgü modeli hazırladım. Kazak örgü modeli olarak sizlere anlatmak istedim. Bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip bu ve buna benzer içeriklerden haberdar olursunuz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil çanını açık hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz modellerin altına beğeni yorum yaparak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelimiz 15 V katlarından oluşuyor. Hemen ilmeklerimizi atarak modelime başlamak istiyorum. Ve ipimi sabitliyorum. Bir sıra ilmeklerimi daha rahat kullanabilmek için ve ön yüzünden örgümü örmem için ters örgümü örüyorum. Model çalışmamı Himalaya iple sizlere anlatımı yaptım. Yine aynı şekilde Himalaya ipimi kullanarak modellerimi sizlere anlatmaya devam edeceğim. Beni takip etmeyi ve kaydet tuşuna basarak ilerlediği zamanlarda bu güzel modelleri bulabilmek için kolaylık olacağını söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelim için ilmeklerimi attım. Kenar ilmek olarak bir tane ters örüyorum. Hemen ilmeğimin çaprazlıyorum ve düz olarak örüyorum. İçeriye doğru çapraz oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördüm. Burada içeriye doğru çapraz yaptığım ilmeğimi buradan dışarı yine içeriye doğru 2 ilmeğimi çapraz yaptım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Diğer ilmeğimi 2 tane birleştirip ördüm. 2 doladım. Yine 2 ilmeği kapattım. Bir ters, 2 ilmeği içeriye doğru çapraz yaptım. 1, 2, 3, 4 ilmeği örüp tekrar burada yaptığım gibi çapraz yapıp modelimiz devam ediyor. Ön yüzüne geldim. Pardon, arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Burada ikili olarak doladığım ilmeğimin ilkini düz örüyorum. Diğerini ters örüyorum ve ikinci ters ilmeğim. Burada bir tane düz ilmeğim var. Ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yani 8 ilmeğimi ters olarak ördüm ve kenar ilmeği. Ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimin iki tanesini ters ördüm. Burada bakın dışarıya doğru, pardon içeriye doğru bir çaprazım vardı. Şimdi iki ilmeğimi dışarıya doğru çapraz yapıyorum. İçeriye doğru ve dışarıya doğru zigzag oluşsun diye. 4 ilmeğimi düz örüyorum. Ve burada da yine içeriye doğru bir çaprazımız olmuştu. Şimdi iki ilmeğimin çaprazını içeriden dışarıya doğru çapraz yaparak düz örüyorum.
Bir ters. Burada doladığım ilmeğimle diğer ilmeğimi ikisini bir düz örüyorum. 2 doladım. Burada da yine aynı şekilde iki ilmeği birleştiriyorum. Bir düz. Çaprazım vardı içeriye doğru. Şimdi dışarıya doğru çapraz yapıyorum. 2 ilmeğimle ve diğer 4 ilmeğimi düz örüyorum. Arka yönüne geldim. Düz olan ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece bir düz, bir ters ve ikili doladığım ilmeğimin ilkini düz olarak örüyorum. Burada bir düz, bir ters, bir düz olarak ve tekrar ters, diğer taraftaki ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz ve 8 ilmeğimi ters örüyorum. Ön yüzüne geldim. 2 ilmeğimi ördüm. Ne yaptık? Önce içeriye doğru, sonra dışa doğru çapraz yaptık. Şimdi tekrar içeriye doğru çapraz oluşturacağım. Hemen ikisini düz olarak ördüm. 4 ilmeğimi de yine düz olarak örüyorum. Yine buradaki ilmeğimiz ne yapmıştık? İçeriye doğru, dışarıya doğru. Şimdi içeriye doğru tekrar kıvırıyoruz. Çaprazlıyoruz. Şöyle baktığımız zaman bakın, içeriye doğru her iki tarafı, her iki tarafı dışarıya doğru. Şimdi tekrar şöyle bakalım. Şimdi tekrar ikisi içeriye doğru çapraz oluşturduk. İpimi öne aldım, bir ters. Burada ne yaptık? İki ilmeğimizi arttırmıştık. İkisini bir, hemen ters olan ilmeğin yanındaki ilmeğimizle ikisini bir kapatıyorum. 2 doladım. Buradan da yine ikisini bir kapatıyorum. Bir ters. Yine içeriye doğru bir çapraz oluşturmam gerekiyor. Çaprazımı oluşturdum ve 4 ilmeğimi düz örüyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Yani buradaki ajurlu ilmeğimizin çalışması ve buradaki çaprazların oluşumunu şöyle tekrar örneğimizle göstermek istiyorum. Kolay bir çalışma ama görseli gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Çok çabuk ilerleyen güzel bir örgü. Kazak, yelek gibi örgülerinde ve hatta yazlık örgülerine çok yakışacağını düşündüğüm bu güzel modelimi sizlere yapılışını anlatmak istedim. Arkadaşlar, bu ve yeni yeni tarz örgü modelleri için sizlere birçok örgü modeli hazırladım ve bu güzel örgü modellerinden fikir edinmek isterseniz tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Kanalıma ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip diğer paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz modellerde beğeni, yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar modelle ilgili bakın, burada iki ilmek çapraz içeriye, dışarıya, içeriye, dışarıya doğru diye devam ediyor. Buradaki çalışmamızda da iki ilmek arttırıp birini bu tarafa, ilmeğimizin birini bu tarafa alarak çaprazlayarak devam ediyor. Modelimiz çok kolay ama görsel olarak da benim çok hoşuma gitti ve umarım sizler de bu güzel modeli beğenip çalışacaksınız. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür eder. Diğer farklı yeni tarz örgü modellerle sizlerin karşısında olacağım. Yeni yeni modeller yazlık ve kışlık olarak ve hatta baharlık tüm örgü çeşitlerinde sizlere hitap edecek örgüleri anlatmak için burada olduğumu unutmayınız. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Diğer videoda, diğer farklı örgülerde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler dilerim.